Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir Zekalay'dan yeni görüntüler geldi. Bir Türkiye Almanya Film Festivali'ne olan görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni video fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.